Geçen ders demiştim, Cenab-ı Hak razı olsun, birkaç kardeşimiz ilgilendiler. Hani sen okuyamadın, Arapça okuyamadın, bir hoca olamadın, bir alim olamadın, üzülme, ümitsiz olma. Okuyan bir hocaya, bir İmam Hatip talebesine, bir Yüksek İslam Enstitüsü talebesine, bir ilim yolunda okuyan bir Müslümana muhtaç olduğu kitabı al ver. Al ver, sen okuyamadın, zararı yok. Al ver, onun parası yok, fakir talebe. O Arapça, fıkıh, tefsir, hadis kitapları çok pahalı. Alamıyor. E sen zenginsin, paran var elham, ticaretin te- tezgahın var. Al o kitabı ona tasadduk et, hediye et. O talebe o kitabı okudukça sanki o kitabı sen yazmışsın gibi vallahi mükafat alacaksın. İslamiyet bunu müjdeliyor. Hayır kapısı kapanmıyor ki. Devam ediyor. Öyleyse hayru hasenata devam et. Al ver, oku, okut, yardım et, çalış, çabala. Hayrın kapısı bir tane değil, sayısız hayır kapısı var. İslamiyet geniş tutmuş daireyi. Hayır kapısını çoğaltmış. Okusaydın o da hayırdı tabii. Kitap yazsaydın o da hayırdı. Okuyamamışsın, yazamamışsın. Yazılmış bir kitabı al, hediye et, tasadduk et, o da bir hayır. Aynı sevaba ortaksın. İslamiyet ne geniş bir rahmet dinidir. Ne güzel bir sevap ve hayır dinidir yani. Ne güzel bir genişlik getiriyor. Resulullah bütün bunları açıkça müminlere beyan etmek suretiyle hayra, Hazreti Rabbül Alemin'in huzuruna gitmek için ilahi sermayenin artırılmasına teşvik edişinin ve bu husustaki müminlere kendi hayatını örnek olarak ortaya koymasının sebebi bundan ibaret. İstifade edelim. Bu hayırlardan, bu hayır kapılarından istifade edelim ve ölümlü dünyada ölümsüz eserler bırakmaya devam edelim. Cenab-ı Hak mutlaka elimizden tutacak.